Merhabalar. Bugün Failgame Türkiye'nin ilk videosuyla karşınızdayız. Ne yapmak için buradayız? Fail. Aa, ilk defa fail olmadı. Fail ol. Fail. Tamam neyse başlayalım. Of. Neyse. Yap. Unuttum lan. Harbiden unuttum ya. Neyse bir dakika. Böyle konuştuğuma bakmayın. Burnum bayağı bir tıkalı. Yani şimdi kadromuzdan bahsedeyim. Normalde kadromuz iki kişi olacak. Belki de bir kişi alabiliriz. Yani o da belki alabiliriz, almayabiliriz. Bunu da genellikle izleyicilerin arasından seçebiliriz, bilmiyorum. Neyse. Özür dilerim, yine burnum tıkandı. Birazcık burnumda sorun olabilir. O yüzden bazı kelimeler... Bu karakter yeni mi? Harbiden böyle bir karakter olmaması gerekiyordu. Neyse. Zor. Burnum tıkalı. Allah Allah, arkadan bir şey geliyor. Burnum tıkalı olduğu için fazla bir şey yapamıyorum. Bak. İşte kadromuzdan bahsetmiştim. Biz genel... Abi çocuğu çekip attım ya. Herife tutun. Herife tutun. Fail! Abi biz kız mıyız erkek miyiz ya? Önümüzdeki ne ya? Amca çekil ya. Dayı mısın amca mısın kız? Of neredeyse ben. Ha çocuk gitmiş lan. Mayınlardan biri yakında. Of mayını tekmeledi. Yuhuu. Ne kazandım? Ben de aptal aptal soruyorum ne kazandım diye ya. Neyse ilk videomuzu böyle Happy Wheels'tan çekmek istedim. Çünkü bir sürü fail'ımız olacak. Zaten şeyin adı da Failgame Türkiye. Lan! Oha, bir de yetmiyormuş gibi git kafanı kır. Yavaş. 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 Yavaş, sallanma. Yuhuu! Dur. Dur. Sevinçten şurayı kıracağım. Hayır hayır, üstünde ol. La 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 la.
Dur. Dur, kıracağım. La hayır! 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 <laughs> Evet. Alın size fail. Ah, geberdim. Aa, ölmedik, ölmedik. Çocuğa. Ya neyse, boş verin. Bu ne? Varil mi? O yok. <laughs> Dıt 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 dıt. O çocuk gitti. Lol. Oha oha oha. Ölme. İyi tasarlanmış aslında. Lol. Acaba burada fail'ı nerede yapabiliriz? Hayır, düş. Lan bu ne? Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? Lan! What the İlk defa failsiz geçiyoruz. Ağlamak istiyorum. Fail! What? Oha ama artık. Oha oha. Yavaş lan. What the? What? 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 Lan lan lan. <laughs> Çok süper. Gel bir kere de failsiz oynamaya çalışalım. Not fail. Oha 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 oha. At çocuğu, at çocuğu, nasıl olacak? At çocuğu. At çocuğu. Çocuk gitti. Oo, çocuk gidince 3 daha fazla hızlandık lan. Hadi. Hayır. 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 Hızlan. Hızlan. Lan. Lan. Yippee. Yeah. Bayağı güzeldi. Evet. Bu ne? Big Tree. Hepsini koyacağım lan. Bunu da koyalım. <laughs> Çok güzelmiş harbiden. Ben ama gerçekten güzel yapmış.
Of süper ya. Yani böyle bir şey düşünemezdim. İlk defa oyunculara kendi bölümünü yapma fırsatı tanımış ya. Helal diyorum bu adama. Keşke üye olsaydım. Kesin 5 yıldız atardım. Ay ay. Lol. Neyse boşverin. Biz bu bölüm kesin yapamayız. Bu ne? Hacı bu ne ya? Üf. Harbiden. Bu ne? Lol. What? Lol. Aa açıldı. Abi bu da lol diyor bize ya. Hadi. Yeni şu ya videolarımız, oha. Arkaya geç. Durmak istiyorum ben. Oha. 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 Oha, herifi boğuyorum lan. Bildiğiniz herifi şeyle yapıştım boğazına. Geber. Oha, arkadan parça geliyor. Bildiğiniz gibi değil. Neyse bir daha oynayalım. What? Tuttum. Yuhu. Vay. Of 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 of. Oh, oh lol. Beni sen öldüremeyeceksin. Ben daha ölmedim. Bir fail olmadı. Neyse bu tanıtım bölümü olduğu için küçük mü yapsam diye düşünüyorum. Lol. Hiç okuyamam valla. Çok tuhaf. Oha çok güzel olmuş yani. Harbiden diyorum çok güzel. Abi ne yaptınız siz ya? Koş. Lan! Ha? Boş. Evet, ben buradan nasıl çıkacağım? Oha. Oha! Süper ya. Ama ben şu güneşin gitmesine çok sinir oldum. Bakalım güneş orada mı? Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu bölüm sadece tanıtımla geçti. Lütfen bizi likelayın. Yeni bir channel'ız. Gerçekten çok yeniyiz. O yüzden lütfen bir like'ı bizden küçük görmeyin. Yani harbiden yani basittir. Bunu da sonuncu fail'ımız olarak kaydediyorum.